Aracın bir türlü vites yükseltmiyor. Araç birinci viteste 4500-5000 devirleri falan buluyor ama 5500 devire gelmeden bir türlü aracın vites yükseltmiyor şeklinde sorun ne olabilir? İşte bu sorunla ilgili olarak yine bana tutup da solenoid vanalar vesaire gibi şeylerle karşılaşan arkadaşlarımız var. Bu hafta içerisinde herhalde ben bu konuyla ilgili olarak yaklaşık 4 ya da 5 mesaj aldım. Mesaj kutum bu sorularla dolmaya başladığını görünce ben de artık bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Eminim ki daha önceki videolarımda da bu sorunu bahsetmişimdir ama büyük ihtimalle ya es geçildi ya da videolar çok fazla uzun olduğu için sonuna kadar izlenmediğini düşünüyorum. Şimdi bizim şanzımanımız aslında otomatikten öte auto adaptif dediğimiz bir şanzıman. Nedir auto adaptif? Normal bir otomatik şanzıman düz mantık kullanarak belli bir devire, belli bir torka ulaştığında, belli bir hıza ulaştığında vites yükselten bir şanzıman. Bizim aracımızda ise başka özellikler de var. Ne örneğin hill down özelliği ya da frenlere fren destek sistemimiz var. Kompresyon freni, yani motor freni yaptırarak frenlere destek olan bir sistemimiz var. Eğer ki aracın bir üst vitese geçmekte çok zorlanıyorsa, çok yüksek devirlere böyle yani en az 4500-5000 devirlere gelip de hatta 5500'lerde vites yükseltiyorsa bil ki aracında fren müşürü arızası var. Fren müşürü dediğimiz şey fren pedalının hemen altında yer alan, fren pedalında daha doğrusu yer alan bir switch, bir anahtar. Araç bunda bir arıza olduğunu algılayamıyor. Neden? Çünkü alt üstü bir anahtar. Şöyle bir buna benzer bir switch var ortada. Sen frene bastığında araca frene bastın bilgisi gidiyor. Normal şartlarda bir araçta, bir düz vites bir arabada bu switch'ten sadece ve sadece frene bastığına dair git arkadaki fren lambalarını yak, fren stop lambalarını yak şeklinde bir bilgi gider. Ama senin otomatik aracında bu bilgi şanzımana gidiyor. Şanzımana gittiğinde ne oluyor? Bak diyor, bu adam diyor frene basıyor. Bu adamın sen vitesini küçült. Yani atıyorum 3'le gidiyorsan araç kendi sen frene basmaya başladığında ikinci vitese atıp sana kompresyon freni ya da yokuş aşağı bir yolda frene dokunduğunda araç sana motor freni yaptırma özelliği veriyor. Yani motor freni yapmasına izin veriyor. Bu şekilde de sen gerek fren balatalarının eskimesinden, gerek fren disklerinin eskimesinden ve gereksiz bir sıcağın oluşmasından motor freni sayesinde, yani kompresyon freni sayesinde faydalanmış oluyorsun. Şu switch'e de elime geçtiği zaman şak şak basıyorum, yani aklınızda bulunsun. Bir switch var ortada sadece. Eğer senin bu switch'in arızalıysa araca sürekli olarak fren bilgisi gidecek. Yani şanzımana fren bilgisi gidecek. AL4'ün eküsüne hatırlarsanız BVA AL4 Siemens adında bir eküyü göstermiştim önceki videolarımda. Fren bilgisi gidiyor. Fren bilgisinin gitmesi demek sen ne kadar gaza basarsan bas, bak diyor bu adam diyor frene basıyor diyor, vites yükseltme. Adama, yani araç kullanıcısına, sürücüye motor freni desteği, kompresyon freni desteği ver.
Yani vitesini yükselterek bu arabanın hızlanmasına engel olmaya çalışıyor araç sana. Bunu anlamanın diğer bir yöntemi ise fren müşürün takılı kaldığında sen hiçbir şekilde ayağını frene basmadan arabaya oturdun. Şimdi bindin arabaya, oturdun, kontak anahtarını taktın ve frene dokunmuyor ayağın. Dokunmamana rağmen kontak konumuna getirdi. Bak motoru bile çalıştırmana gerek yok. Vitesin park konumu solenoidinden bir ses duyarsın. Böyle şılak şılak şeklinde bir ses gelir. Yani park boşa çıkar. Yani eğer fren müşüründe bir arıza varsa, fren switch'inde bir arıza varsa sen fren pedalına basmaksızın kontak konumuna getirdiğinde aracını ya da motoru çalıştırdığında araç park konumundan R'ye, N'ye ve D'ye geçer. Bak park konumundan diyorum. Frene basmaksızın R'ye, N'ye, D'ye geçirebilirsin ya da D'den N'ye, R'ye geçirebilirsin ama park konumundan fren pedalına basmadan senin aracın normal şartlarda çıkmaz. Yani P'den herhangi bir yere alamazsın. Eğer ki fren müşürün arızalıysa, yani sürekli olarak sen fren yapıyorsun bilgisi araca gidiyorsa, sen hiçbir şekilde frene basmadan senin aracın P'den çıkacaktır. Bununla beraber de bahsettiğim gibi birinci viteste son gaza kadar da zorlasan o araba bir türlü üst vitese geçmek istemeyecektir. Geçse de 5000 devirlerin üzerinde 5500 devirlerde falan geçecektir. Aklında bulunsun. 5500 devirde de geçmesinin sebebi artık şanzımanı ciddi anlamda zorlamaya başladığından kaynaklı. Neden şanzımanı zorluyorsun? Sonuçta bir tork konvertörün var, bir türbin var. Bununla beraber AL4'ün içerisinde çalışmasını sağlayan bir yağ pompası var. Yağ pompası nereden güç alıyordu? Direkt bağlı bulunduğu motordan, yani motorun crank milinden diyelim size. Yani direkt güç çıkışından alıyor. Sen motorun ne kadar devirlenirse, yani motor devri ne kadar yükselirse bu yağ pompasında devri otomatik olarak artacak. Ve sen istenmeyen çok yüksek noktalara doğru gitmeye başlayacaksın. Tamam, normal şartlarda 5500 devirlerde falan gitmek kısa süreliğine makul bir durumdur. Ama olay çok yükseklere gelmeye başladığında şanzıman kendini korumak için vites atmaya başlayacak. Yani senin şanzıman o devirlerde vites yükseltiyorsa artık hadi yükselteyim dediği için değil, kendini koruma amaçlı olarak vites yükseltiyor. O 5500 devirlerin biraz altına gelmeye başladığında da zaten vites yükseltmeyecek. Yine aynı şekilde sanki birinci vitese manuel almışsıncasına gaza basacaksın. Araç ilerleyecek, gazdan ayağını çekeceksin. O viteste kalacak. Motor freni yapacak. Eğer ki çok bu konuyu karıştırmak istemiyorum ama gene sorusu geliyor. Belki robotik şanzıman olan arkadaşlar da izliyordur diye bunlara da uyarım yapıyorum. Robotik şanzıman olan bir araçta fren müşürü arızasında ise sen vitese taksan dahi gaza bastığında aracın gitmeyecek. Robotik şanzımanlarda ise Araç debriyaj bilgisini, çünkü ne dedik, robotik şanzımanda bildiğimiz bir kavrama sistemi var. Aynen bildiğiniz debriyajlı bir araç gibi. Düz vites aracın debriyajı gibi debriyajı var. Ama robotikte ne dedik? Debriyaj pedalın yok ama debriyajı kontrol eden bir robot var. Yani robottan kastımız mekatronik bir sistem var. Daha doğru bir şekilde anlatmak gerekirse biz kısa yoldan robot diyoruz buna ama bu sefer araç sen sürekli frene basıyorsun olarak düşünecek. Frene bastığında da motorun stop etmemesi için o kavramayı ayıracak. Sen de vitese takacaksın arabayı. Gaza basacaksın, basacaksın ama debriyaja basılmışçasına kavrama açık olduğu için robotik şanzımanda da araç yürümeyecek. Bu da ek bilgi olarak aklınızda bulunsun. Hani bu konuda gerçekten son bir haftada 4-5 tane daha öncesinde de tek tük gelmişti. Yanıtlamıştım. Şu herhalde kış aylarında ne oluyorsa bilmiyorum. Bu fren müşür arızası artık yavaş yavaş kendini gösteriyor. Tahmin ediyorum ki içindeki bu nedir bir switch dediğimiz şey, iki adet kontak var. Birbirlerine temasında ya da bir korozif bir durum söz konusuysa artık burada bir problem oluşmaya başlıyor ve sürekli olarak fren bilgisi gidiyor araca. Kış aylarında sanırım bu sorun daha çok çıkıyor ki bununla ilgili şu sıra çok fazla bana soru geliyor. Hele ki bu arızanın, yani aslında arıza bile demek doğru değil, şanzımandan kaynaklı bakın bir problem değil yine. Bildiğiniz aracın, her aracın başına gelebilecek olan bir şey fren müşür arızası. Bunda bile selenoid valflerin yenilenmesinden <laughs> bahsedilmiş. Güleyim mi ağlayayım mı bilemiyorum. Yani bir cümle şey gibi geliyor. Evliliği kötü giden adama sen diyorsun ki çocuk yap düzelir. Aynen bu mantıkla çok saçma bir fikir, çok saçma bir düşünce. Vites atmıyorsa abi, vites yükseltmiyorsa selenoid valflerini değiştirelim. Araba arıza bile vermemiş. Gözünü seveyim. Kar spor ışığı bile yakmamış. Ha, ancak şöyle bir durumda karşılaşabilirsiniz. 5500 devirlerde çok aracı zorladınız, ikinci vitese atmıyor diye. Belli bir noktadan sonra kar spor ışığı görme ihtimaliniz var. Gene ama bu şanzımanın arızalı olduğu anlamına gelmiyor. Sen uzun bir süreçte 5500'lerin üzerine çıktığında senin yağ pompan bu sefer aşırı derecede besleme yapıyor. Şanzımanın yağ pompasından bahsediyorum bakın. Motorla şu an bir işim yok. Motordan aldığı güç sayesinde şanzımanın yağ pompası aşırı bir basınç beslemesi yapıyor. Senin buradaki PVM tipi, yani orantısal çalışan ana selenoid valflerin çıkan yağ basıncını dengeleyemeyecek noktaya geldiğinde yağ basınç sensörü yine arıza verme ihtimali var. Ha ama sen normal bu arızalıyken, yani fren müşürün arızalıyken aracın vites yükseltmiyor. Gaza basıyorsun, devir iniyor, çıkıyor. Sen işte vites yükseltmeden gidiyorsun, motoru bağırta bağırta gidiyorsun. Herhangi bir arıza yok ama 5500 devirden sonra arıza geliyorsa dediğim gibi bu bir selenoid göstergesi yine kesinlikle ve kesinlikle değildir.
Sen aracı aşırı derecede zorlamandan kaynaklı. Zira bu şekilde zorlaman şanzımanı da aşırı derecede ısıtmana sebep olacak. Şanzımanın içerisindeki yağın da aşırı derecede basınçlanması ve hatta bazı yerlerden, keçelerden vesaire gibi noktalardan atmasına sebep olacak. Buna delalet eder. Robotik şanzımandan da bahsettik. Dediğim gibi gene sorun solenoidle ilgili değil. Sadece ve sadece fren müşürünü değiştirdiğiniz takdirde bu problemi de çözeceksiniz demektir. Bununla beraber bunu tespit etmenin diğer bir yolu da kontağı açtığınızda parktan çıkıp çıkmadığı dedik, sıraladık. Arka stop lambalarınız sürekli bir şekilde yanacaktır. Bu da aklınızdan bulunsun. Zira çünkü araç fren bilgisi alıyor. Bakın mantık yürütün. Fren bilgisi alan araçta otomatik olarak arka stop lambaların yanacak. Parktan araç frene basmadan çıkacak, rahatlıkla çark diye çektiğin zaman vites kolu gelecek. Normalde fren müşürde problem olmayan bir araçta parktan çıkartamazsın. Yani frene basmadığın müddetçe aracın kontakta olacak ve frene basmadığı müddetçe park kilidi dediğimiz olay boşaltmayacak kendini. Diğer test etme yöntemi de zaten çalışıp çalışmadı frene basıp basıp çektiğinde ayağını araç dururken park kısmındayken orada park solenoidi, yani park kilidinin solenoidinin bir şak şak sesini duyarsın orada. O sesi duymayacaksın. Çünkü kontak anahtarını takar takmaz bir defa bir şak sesi duyacaksın. Parkı boşaltacak. Rahat rahat sen frene basmadan parktan aracı çıkartabileceksin. Bu sorulara bu şekilde yanıtını verdiğimizi düşünüyorum. Hala ama aklında takılan sorular varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi önemli bir husus ve araç bunu bir arıza olarak algılamıyor. Sonuçta bu bir sensör değil, bu bir switch. Araç normal şartlarda diyor ki sen frene basıyorsun kardeşim diyor. Arızalı bir bilgi gelmiyor. Yani ne bileyim bir devir sensöründen, bir ABS sensöründen arızalı veri alma şansı var. Çünkü bir rutini var bunun. Ne dedik rutinde? İşte saniyede bilmem kaç defa sinyal gelmesi. Eğer o aralığın dışındaysa o sinyal arızaya düşüyor. Ya da sıcaklık sensöründe ne dedik? Belli bir omaj var. Atıyorum 5 kilo ohmla 200 kilo ohm arasındasın. Bu omajların dışında geliyorsa sistem bunda bir arıza olduğunu algılayabiliyor. Ama altı üstü bir kıçı kırık switch'ten basılı olduğu ya da basılı olmadığı bilgisi konusunda aracın eküsünün, AL4'ün eküsünü ya da motor beyninizin herhangi bir yorum yapma şansı ne yazık ki yok. O yüzden de böyle bir arızanız varsa bunu ne yazık ki PP 2000'den de okuyamazsınız. Başka bir arıza tespit cihazından da okuyamazsınız. Aklınızda bulunsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Saçma sapan dizilerden uzak durun. Araştırın, öğrenin, gelişin. Başka türlü şansımız yok. Görüyorsunuz. Ekonomiyle ilgili zaten konuşmak istemiyorum. Umarım konuşmak zorunda da kalmam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.